Merhaba arkadaşlar, üstüne ilk defa şey oynuyoruz. Mr. Hopp's Playhouse ve oyunu aslında ilk defa oynamıyorum. Çünkü daha demin bir kere oynadım ve oyunu tek reset yaptım. Niye? Çünkü yapamadım. İki kere basıyoruz. He. Böyle koşuyoruz. Ben de koşmak ne demek istiyordum. Atla atla atla. Ya ben niye atlayamıyorum bunun üzerinden? İyi geberiyorum o yüzden. Geberdim resmen, canım bitti. <laughs> Yapamadım. Daha demin ama şerefsiz Mr. Hopps'u görünce ödüm patladı. Oraya belki bu videonun sonuna ekleyebilirim ki. O şerefsiz Mr. Hops nerede lan? Goş. Ne yapayım? Ses oraya çıkarsa çıksın. Bakın şimdi. Şerefsiz Mr. Hopps'a bakın. Neredesin lan? Aha. Selamünaleyküm. Şerefsiz seni. Öcü. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Niye kaç? Şerefsiz. Rüya gördük.
Esther.
Esther ölmeye çalışıyoruz. Yıl 1952 falan. Diyor evet. Ne isterseniz onu da atabilirim.
You woke us all up again with your bad dream yours.
Yine hepimizi uyandırdın. Yine kötü bir rüya mı gördün?
It's not just a bad
Kötü bir rüya değil de yine aynı rüya. Her gün evet falan.
Maybe
Belki bir anlamı vardır. Senin çılgın olduğunu söylüyordur.
you're going crazy. I am not crazy.
Ben çılgın değilim Molly.
Here you are, kids.
Hey çocuklar, size uğraşmanız için bir şeyler getirdim diyor.
More things for you to make a mess. New toy.
Yeni oyuncaklar. Almayın. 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 Alma, dokunma, dokunma.
Pieces.
Sanki bunu bir yerden hatırlıyorum.
Seen this before. He's quite.
Biraz korkutucu. Hayır, ona Şirin mi? Öyle bir şey diyor. Ona Miss Boo diyeceğim. Isaac, ben Mr. Stripes diyeceğim diyor. Molly, sen ne diyeceksin Esther diyor. Bu da Mr. Hops. Ben valla Mr. Onurlu Çocuk derim. Onurlu Çocuğun Amin'in ne olduğunu çok iyi biliyor. Amine'ye sorabilirsiniz. Zaten Onurlu çocuğun başındaki harfleri <laughs> aldığınızda anlıyorsunuz. Birinci bölüm saklambaç. Daha değil mi bu Molly ile Isaac'i bulacağım diye geberdim arkadaşlar. Biliyor musunuz?
Evet. Şuna basıyorum. Follow Molly and Isaac diyor. Evet. Şimdi 2 saat Molly ile şeyi arayacağım biliyor musunuz? Öf, şunun tuşunu çok karıştırıyorum. Koşacağım bahane. Ne kadar ses çıkırsam çıkarayım. Koş koş.
Esther! Down here!
Geliyoruz. Velet. Bari ne kadar ses çıkarsa çıkarsın. Ne yap? Geldim şerefsiz veletler. Geldim. Hı.
Oh, finally.
Al sonunda. Lan hızlıca geldim.
Do you want to play hide and seek with us?
Benim okuyamıyorum.
That wouldn't be fair.
Çok hızlı geçiyor.
You can see Esther's big head from anywhere. You are so funny, Molly. Don't forget beautiful and clever. <laughs> You go camp by the lift. We will hide in the library.
Tamam, bekliyorum sizi burada. Hatta eğiliyorum. Bekliyorum. He. Ve birbirimize mi bakışacağız? Ay pardon Isaac. Ne oldu anlayamadım ya. Sizi takip ettim. Ne yapacağım? Allah'ım sen bunlara akıl fikir ver ya Rabbi. Ben buradan... Şimdi biz nereden şeye gideceğiz? Ben onu merak ediyorum. Aa, bir şey buldum. Ne yazıyor lan orada? Life is has been on the 2 weeks. Please telephone and engineer. Kim yazmış lan bunu? Beo. Lan hadi şerefsizler. Neyi bekliyorsunuz? Sizi gebertirim. Ama ben bu tarafa bakacağım. Bu tarafta daha garip şeyler var. Kağıt var. Bura nere? Koşma yeni öğren. Şerefsizler. Kütüphane nere? Lan ben sizi mi bekleyeceğim? Follow Molly and Isaac diyor. Ben de şu anda onları takip etmeye çalışıyorum ki ama hiçbir yere gitmiyor bu gerizekalılar. Şerefsizler. Sizi sevmedim. Manor Escape'dekiler daha güzel. Ben nereden bulacağım kütüphaneye? Dur ses gitsin de. Bayan Beverly beni gebertmesin. Böyle full gideceğim. Bakalım nereye çıkıyorum. Bir şey bulamazsam da görüyorum. Oo, çok ses çıkardım. Yemek odası burası. Ben kütüphaneyi nereden bulacağım? Bura nereye? Kapı sesleri yine aynı. Bura nereye lan? Mutfak mı bura? Mutfağı buldum. Ha, gözüm acıdı. Çok garip. Aha bara. Abandık baraya. Nerede? Oğlum bunlar niye koşmuyor?
Şurada ne var? Açılmıyor. Bir bana yardım etsin. Ben niye gidemiyorum? Gidemiyorum. Sıkıştım kaldım burada, yardım edin. Ay. Şerefsizler. Bu nedir? Ben şu Isaac'la bir Molly'e bakayım da bunlar nerede? Kütüphanenin nere olduğunu bile bulabilsem oynayacağız oynayacağız da bulamıyorum. Ben mal olduğumdan dolayı. Neredesin lan şerefsizler? Çok ses çıkıyorum ama boş ver. Aa, bu da burada hala nöbet tutuyor. Follow Molly and Isaac diyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ki siz. Ben sizi nasıl takip edeceğim? Ama siz akıl fikir var değil mi çocuklar? Tamam, ben kendim bulacağım arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin siz. Bulamadım. <laughs> Yok ki hiçbir yerde. <laughs> Lan nerede bu kütüphane? Biri bana kütüphane yerini söyleyebilir mi? Bura nere? Ben buradaki şeyi anlamadım. This life has been out of 2 weeks. Please bir şeyler bir şeyler.
3, 2, 1. Coming. Ready or not.
<laughs> Bura mıydı? Play hide and seek, okay. Neredesiniz lan şerefsiz veletler? Gelin buraya, geberteceğim sizi. De şey, ben kütüphanenin nerede olduğunu hala bilmiyorum. Nasıl bulacağım lan ben bu şerefsiz çocukları? Allah sizin belanızı. Gelin lan buraya. Geberteceğim. Bulursam geberteceğim valla. Burada biri var mı? Yok herhalde. Neyse ben şu Mr. Ops'a geri bakayım. Büyük ihtimalle orada bulamayacağım. Nerede lan bu şerefsizler? Ya ben iki saat orada boşu boşuna oyalanmışım öyle mi? Allah benim iyiliğimi versin. <laughs> Mr. Ops orada bekle, tamam. Gıcıklık yapma, geberteyim. Nerede lan bu şerefsizler? Aha buldum. Bura açılmış. Bakayım. Mr. Ops burada mısın? Bekliyor.
Tamam, yukarı kattaymış ya. 2 saat ben de oraya tıklıyorum tıklıyorum, bina olmuyor. Baba baba bak, oyuncaklarını burada bırakmışlar. Görüyor musun? Ben istesem bunları dızlarım. Neredesiniz lan? Gitli bura. Neden kütüphane kilitli bir yer olur ki? Çok saçma. Ay, yukarı. Aa, bara. Kim düşürdüyse benimdir. Nerede lan bu şerefsizler? Aha, buldum seni Isaac.
Oh, not fair.
Çok kolay yere saklanmışsın. Gerizekalı. <laughs> Bu da not fair diyor. Ben şimdi bu Molly'yi de bulalım. Kim bu nereye saklandı? Sen bu tarafta mısın? Burada değilsin. Molly nerede lan? Çabuk yerini söyle, gebertirim seni. Çabuk yerini söyle. Molly nerede saklanıyor? Gel buraya seni şerefsiz Molly. Seni bulmazsam benim adım. Nerede lan bu şerefsiz? Aa, seni de buldum.
As usual, I was the best at hiding.
Ben harika saklamıştım.
I don't think you're allowed to move to different hiding spots. It's not fun playing with a cheat. A cheat?
Anlayamıyorum.
You two are lucky I am even playing with you right now.
Aha!
Can we please keep the noise down? Don't you know this is a library? Yes, Miss Beverly.
Gerizekalı.
Children.
Gerizekalı.
It's not like anybody else is in here. We can go somewhere else. I'll go get Mr. Hop.
He, evet. Mr. Hops şu anda yere düşmüş bir şekilde beni bekliyor. Ananı. Ananı satayım. Orada da siyah bir şey vardı. Cık. Velet misin sen? Nasıl yere düştün?
Oopsie, I must have left you too close to the edge.
Velet seni. Ha. İkinci part geliyor. Gelemiyor. <laughs>